Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Demirdöküm Atromix Kombi F86 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde reset yazan butona bir defa basıp bırakmanızla gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Kalorifer, gidiş ve dönüş NTC sıcaklık sensörlerinde arıza sorunu olarak bilinir. Sensörler birbiriyle karışmış veya yanlış takılmış olabilir. Sensörlerde kısa devre veya sensöre bağlı olan kablolarda kopukluk meydana gelmiş ise bakılması gerekir. Saydıklarımdan farklı olarak sensörlerin bağlı olduğu borularda nemlenme olur ise aynı şekilde arıza kodunu atabilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.